Tekin dekorasyonunu değiştirdik.
Ee, şey.
Haklısın berbat ötesi. Tekrardan çevirelim. Peki ya Pomni'ye ne dersin?
Ee, şey olur sanırım sadece.
Çok haklısın Jax. Yeni üyemiz Pomni için yeni bir tane maceraya çıkmalıyız. Ben onu söyleyeli 5 dakika oldu. Hey sen macera sever misin macera? Macera, macera, macera. Kırmızı pasta. Seni parazit.
Aa, aslında pek sev.
Burada daha yeni olduğuna seni zorlamayacak basit bir ev macerasıyla başlayacağız.
Ne? Macera falan istemiyorum ben.
Merak etme bu oldukça basit bir şey olacak. Ama yine de istersen katılmayabilirsin. Ve bugün macerası Gloink olacak. evet bütün ışık Gloink'lerle dolu olacak ve siz de onları yakalayacaksınız.
İyi de onlar ne ki?
Evet sormana sevindim baba. Onlar küçük bir...
Bunların olayı ne? Ve nasıl?
Şöyle ki... Gloink'ler ufak yaramaz böyle gelen her şey düzen yaratıklardır. Bol şans ve iyi eğlenceler küçük dostlarım.
Dediğini gram anlamadı. Aa, Kane'in her zamanki maceralarından biri. Eğlenceli oluyorlar.
Ah kendi adına konuş ben gidiyorum.
Aa, olamaz hayır.
Ah dur bu işlemişti. Bir şeyler mi izlek?
Hadi kahveye gidek.
Benim yıkılmaz çatom.
Kahveye gidiyoruz gelecek misin?
Yok ben almayayım.
Sanırım Kafa keçileri kaçırmış. E, onunla en son konuştuğumda bir çıkış olduğundan bahsedip duruyordu. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin.
Bana her şey uyar. Etrafta komik bir şeyler olur sürece tabii. Ah bir şeyler çok sinir bozucu olmaya başladı. Siz çok iyi bir ikilisiniz.
Hadi gidek.
Komedi maskem yine kırılmış.
Aldığımız yer yani uyuduğumuz yer. Maceraya ne gerek var ki? Onun yerine bir çıkış arasak ya. Aslında doğru söylüyorsun. Biz de ilk geldiğimizde çıkış kapısı arıyorduk. Ama artık olmayacağını anladık.
Evet arkadaşlar mouse'umu buldum. Başladım.
Hey sen!
Bir. Ya ne yapıyorsun?
Hey sen macera sever misin?
Yok.
Evet bütün Evet bütün Gloink'lerle dolu olacak ve siz de çok açıksınız.
Bana bakma Yiğit kamerada.
Söylemene, söylemene sevindim baba. Onlar, onlar ufak bir Gloink'ler ufak yaramaz ve önde gelen her şeyi zıplayan yaratıklardır.
Bir. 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 Peki Yunus günün sorusu. Yakışıklı bir kız arkadaş mı vefalı bir dost mu?
Abi.
Vefalı bir dost istiyor mu?
Vefalı <laughs> kaşarlı bir top.
Lan ne kaşarlısı yağlı.
Dediğini bilemem.
Ah kendi adına konuş. Beni bulmak isterseniz.
Bir.
Ah kendi adınıza konuşun. Beni bulmak isterseniz.
Bir.
Hadi kalkmaya da bir gidelim.
Geç.
Yıkılmaz kadar.
Bir parça.
Evet kamera arkası herkes şu an yastıkları topluyor.
Benim yıkılmaz çatam. Ay bitti.
Ay benim yıkılan çatom.
Üç.
Yani bir dans. Aa benim vefalı Benim mükemmel çatım.
Kahveye gidiyoruz gelecek mi? Kahveye gidiyoruz gelecek misin?
Geleceğim. Mal.
Kahveye gideceğiz gelecek mi?
Onu en son gördüğümde dans ediyordu. Hoppa Gangnam Style. Aynı senin gibi Pomni. Bence sen de kafayı yemiş olabilirsin. Aynı senin gibi Pomni. Onu en son gördüğümde konuşmuyordu. <laughs> Hoppa
Sus. Ben yer oynayan bir kız çocuğuyum. Hoppa gamsın. Aa, dijital sirke düştüm.
Evet, Scary Emir. Şimi şimi ya şimi ya şimi ya.
Hayır bak yanlış oldu. Gel bakayım bak şimdi.
Right. Sa la la la. Right. Sa la la la. Ya ya.
Hadi gidelim.
Tamam. Lan.
Kendi beraber kahve içiyor.
Ya. Evet, burada birkaç canavar var. Diğer canavar geliyor. Diğer canavar. Diğer canavarın beyni yok. 2 1. Ya biraz fazla mı koştunuz? Tamam tamam. Yavaş. Bu kim lan?
İşte burada kalıyoruz. Yani uyuduğumuz yer. İşte burada kalıyoruz. Yani uyuduğumuz yer. Kalıyoruz. Yani uyuduğumuz yer. Yani uyuduğumuz yer. Uyuduğumuz yer. Uyuduğumuz yer.
Vefalı bir dost arayışına çıkmıştık.
Abimin yaptığı bak abimin yaptığı şey bak.
Dü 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 dü. Dü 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 dü. Dü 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 dü. Hayır canavar. Hayır bir ayak.
Bak bir, bak.
Ah! Vefalı bir tost.
Aslında doğru söylüyorsun. Biz de ilk geldiğimizde çıkış kapısı arıyorduk. Ama artık olmadığını